Fenerbahçe'de Ali Koç'un bombası Karim Benzema. 2023-2024 sezonunu ikinci sırada bitiren Fenerbahçe'de gelecek sezon için transfer çalışmalarına mevcut yönetim şimdiden başladı. Sarı lacivertlilerde özellikle santrfor konusunda Dzeko'nun da üstünde bir yıldız için görüşme gerçekleştirdi. O isim Karim Benzema. İşte haberin detayları, kıtaya uyum sağlamakta zorlanan ve yaz transfer döneminde takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılan yıldız golcü, Süper Lig'e gelebilir. Karim Benzema, Fenerbahçe'ye doğru. Fransız futbolunun en büyük golcüleri arasında gösterilen Karim Benzema için transferde Fenerbahçelileri heyecanlandıracak gelişmeler yaşanıyor. Suudi Arabistan basınında yer alan ve akşamın habere göre, Fenerbahçe yönetimi, Karim Benzema ile son derece olumlu bir görüşme gerçekleştirdi. Tarafların büyük ölçüde anlaştığı ancak tek bir pürüzün kaldığı belirtildi, tek pürüz yapılacak seçim. Fenerbahçe yönetiminin, Benzema ile yaptığı görüşmede yapılacak seçimin bu transferde belirleyeceği olduğu Fransız oyuncuya söylendi. Ali Koç, yönetiminin seçimi kazandığı takdirde Karim Benzema'yı hemen İstanbul'a getireceği ve oyuncunun da Fenerbahçe'de oynamaya sıcak baktığı açıklandı. Çıkan haberde, transfer ücreti ile ilgili herhangi bir bilgiye yer verilmedi.